Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rockstar Life Simulator'da devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bugün sevgilimizi aldatacağız. Yani öyle bir planım var. Bir tane bildirim gelmiş bankadan. Tamam, grup üyelerin maaşları ödendi diyor. İki tane grup üyesi almıştık hatırlarsanız. Şimdi Games kısmı henüz gelmemiş. Melodify'ye giriyoruz. Buradan paramızı çekiyoruz. Hasılat güzel. <clears throat> Canım Ricky'ciğim, kankime ise stadyumda yok, stadyumu almışlar sahnede. O zaman konser teklif ediyoruz. Tamam. Aa, bildirim geldi. Kimden? Mesaj gelmiş. İlanın süresi dolduğu için kaldırılmış vesaire vesaire. Hadi bakalım. Şşt, ne haber? Şu an konuşamıyorum. Tamam. <clears throat> Bir tane daha mı? Ricky. Grubumuzun da hey dostum, grubumuzun daha çok tanınması için otobüs duraklarına reklam verebiliriz. Bu görevi sana bırakıyorum. Eğer bir duraktan başka grupların reklam varsa reklamımızı oraya koyarak onların büyümesini engelleyebiliriz. Ha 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 ha. İyi de ben bunu yaptım zaten Ricky. Çok geri kalmışsın yavrum. Selam abi. GTA'daki gibi aralarını çalıyormuşum falan. Çok efsane olurdu. Yolun ortasından koşacağım. Bakalım bana ne yapacaklar. Bir şey yapamazlar. Evet. Sahneye geldik. Kolay mod açılmış. Güzel olmuş. Yeni şarkılar deneyebileceğim yani. Hep aynı şeyi çalmaktan sıkılmıştım artık. Selam. Selam bro.
Hello.
Hello. Kraliçe. Hadi bakalım.
Evet. Bir yıldız. Çünkü sonradan batırdım. Gerçekten batırdım. Kraliçe. Tekrardan. Evet. Geliyor gelmekte olan. İşte bu. İşte bu. İki yıldız. Şimdi Eda'yı çalacağım. Solo çalıyoruz.
Evet, biraz erken şey yaptığım için ondan kaynaklı, yoksa güzel gidiyordum. Tekrardan Eda'ya... Aa, seviye atlamışım. Tekrardan Eda'yı çalalım. Hadi bakalım. Evet, bu sefer 3 yıldız olur dedim ve 2 yıldız oldu. Olsun. Olsun. Bitti mi hakkım onu da bilmiyorum ki. Bitmemiştir ama bence. Bitmiş. Yok, bitmemiş. <laughs> Eda tekrar. Hadi bakalım. Bu sefer 3 yıldız yapacağım. Son anda bozdum ama 2 yıldız aldım yine de. Ah ah bro. Bu sefer farklı bir şey çalayım. Başarıyı çalayım. Başarıyı çalmış mıydım? Galiba çalmıştım.
Evet, buralarda neden bozdum anlamadım. Biraz sabırsızlık yaptım galiba. Neyse, bir yıldız bir yıldızdır. Bitti galiba bu kez gerçekten. Evet. Canım kankam Ricky de sıkıldığını yazdığına göre. Tamam. Şimdi ben manit yapmaya kaçacağım. Tamam mı? Bu arada ne kadar puanım var ki? Bir tane varmış. Ne diyor? Kavgada aldığın darbelerin hasarının azalmasını sağlar. Bu neymiş? Konuştuğun kişinin cümlelerinden daha fazla etkilenmesini sağlar. Sevgili mutluluk oranının daha yavaş azalmasını sağlar. Kavgada aldığın darbelerin hasarını azaltır. 9 şarkı. Bu neydi? Mesaj sayısının artmasını sağlar. Onun yerine süresinin azalması daha güzel olurdu bence. Cümlelerinden daha fazla etkilenmesini sağlar. Mutluluk oranı daha şunu yapacağım. Evet. Ben kavgacı bir tipim bro. Gidelim de erkek tavlayalım. Hop. Nereye gidecektim ya ben? Nereye gidecektim? Ha doğru, eve gidecektim. Evin oraya. Tamam. Yok, evin oraya gitmeyecektim. Ne evi? Şuraya gidecektim ben. Kumarhaneye. Aa, erken fark etmişler. Diğer grup mesaj atmış. Diyor ki o reklamı kaldırmadan önce iyi düşündüğünüzü umuyoruz. Ay çok kibarlar. Selam bro. Bak benim arabam burada, beni al içeri.
Acaba hangisiyle flört etsem? Şu aktris ile. Ya sen ne biçim bir aktrissin ya? Tipe bak, saça bak. Şarkıcı falan deseler daha şey olurdu. Neyse konuşalım. Umarım geçen seferki gibi harika bir sohbet olur. Buna eminim. Evet, caps'i açık unutmuşuz. Teşekkürler. Yeni bir şeyler öğrenmek ister misin? Evet, lütfen. Film setlerinde en zorlu sahne hangisiydi sorusuna şöyle bir cevap verebilirim. Hiç düşündün mü film setindeki catering ekibinin? Bir saniye. Oo, bitirmedi. Bayağı uzatıyor. Anlatıyor. Tamam. Filmin en önemli sahnesini çekerken seni yemek beklerken sana gözleriyle mesaj verip ne zaman yiyeceksin diye çok zorlanırsın. Evet. Anlamadım ama haha komikmiş. Gülüyormuş gibi yapayım. Teşekkür ederim. Senin başka zor sahneler hakkında düşünebilirim. Ne tür filmleri seversin? Gerilim seviyorum ben. Gerilim filmleri harikadır. Peki en sevdiğin gerilim filmi hangisi? Şey bu neydi onun adı? Görünmez Adam mıydı? Böyle şey diyebiliriz. Elm Sokağı'nda Kabus. Elm Sokağı Kabusu değil. Elm Sokağı Kabusu klasikleşmiş bir gerilim filmi. Freddy Krueger beni çok korkutuyor. Bence çok orijinal bir karakter. Orijinal. Evet. Kesinlikle Robert Englund Freddy Krueger'ı çok iyi canlandırıyor. Sen ne tür filmlerde oynamayı seversin?
Aksiyon ve macera filmlerinde oynamayı çok seviyorum. Kendimi gerçekten önemli hissediyorum. Sen zaten önemlisin. Teşekkür ederim. Bazen öyle hissetsem de yine de mümkün olduğunca mütevazi kalmaya çalışıyorum. Evet, şimdi çıkma teklif edeceğim. <laughs> Oo, kabul etti. Evet. Görelim. Sebastian. Arkadaşlarım seni barda biriyle flört ederken gördü. Orada ne yapıyorsun? Başka bir sevgilin olduğunu duydum. Ben seni çoktan kazinodaki güvenlik görevlisiyle aldatmıştım. Hoşça kal. Öyle mi? Kazinodaki güvenlik görevlisiyle aldattın demek. Demek öyle Sebastian. Hemen kazinodaki güvenlik görevlisine gidelim. Lan? Beni bununla mı aldattın? Bir dakika, bir dakika. Beni bununla aldattın demek ha? Gossip. Bir saniye. Aşkın yeni rüzgarı diyor. Rock şarkıcısı Eda yeni aşkı için yelken açtı. Yeni sevgilisiyle gözüken Eda çok mutlu görünüyor. Yeni aşk hayatının ne kadar süreceği ve neler olacağı merak konusu. Beni seninle mi aldattı? Yoksa bakalım bir kadın güvenlik görevlisi var mı? Ya bu da erkek. Güzel. Allah Allah. <laughs> Yukarı çıkalım. Evet, ben kadın güvenlik görevlisi göremiyorum. Demek ki bu beni bir erkekle aldatmış. Gizli gay olduğunu bilmiyordum Sebo.
Hemen bir bara gidelim. Beni bir erkekle mi aldattın? <laughs> Neyse eve gideyim ben. Şu an gitsem de muhtemelen konuşamam. Bir 10 dakika kuralı var ya. Stüdyo C'yi de şey yapalım. Kavga çıkartırsanız da çıkartın, hepinizi döverim. Oo tatlım. Biraz kibirli ama iyi. Sevgili olunca niye aram düştü ki? Ha, muhtemelen şeyden dolayı. Aldattığım sevgilimi onunla aldattığımı öğrendim muhtemelen. Hadi ben uyuyacağım. Bye. Bakalım. Gelen mesaja. Ricky'den gelmiş, dur. Bankadan gelmiş. İşte grup üyelerinin maaşları ödendi diyor. Ricky'de kavga çıkmış. Tamam. Ricky beni koru diyor. Beni kurtar diyor. Gözünü seveyim, gözünün yağını yiyeyim falan filan diyor işte. Ricky yakındaysa bir... Aa, yakındaymış. Barın orada. Tamam bir gidelim ya. Dur bakayım. Acıkmışım ben. Reklamın süresi doldu diyor. Bir şey yapacaktım. Oo. Tamam. Tamam bro. Ne yapacaktım ben ya? Bir şey yapacaktım. Ha. Melodifi'ye girecektim. Girdim. Paramı da çektim. Bir tane daha mı? Evet. Doğru yere doğru mu koşuyorum? Evet, doğru yere doğru koşuyorum. Hadi koş. Of, acıktım ama. Olsun. Açken de birilerini dövebilirim.
<laughs> Bu da nesi? Bir mesaj daha but diyor. Konserlerinde seni dinleyen çekici hayranlarına benim numaramı verebilirsin. Seni rahatsız etmemeleri için. Tamam. Profile bak ya. Bu arada vermeyeceğim. Ağla. Şu parkta yiyecek vardır belki ya. Yesem mi önce bir şeyler? Aç aç kavgaya gidilmez ki. Heh, var. Neyse kahveyle, 3 bardak kahveyle karnımı doyurdum. Şimdi kavgaya gidebilirim. Nerede bu adam? Daha ileride barın orada. Tamam. Bar kavgası. Uuu. <laughs> Burası sahne. Hah, burada. Siz hayırdır ya? Sanırım kendimize başka bir şey, kurban bulduk gibi bir şeydi herhalde. Evet, beni kurtardığın için teşekkür ederim dostum. Ay, rica ederim ya. Ne demek, ne demek. Neyse, buraya kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim.